Ben insana aşık oldum. İnsan bizim analarımızdır. Biz erkekler olarak analarımızın oğluyuk. Bize insan oğlu derler. Dünyadaki insanoğullarının hepsinin canı aynı candır. İçinde ruh olarak bizler ayrı ayrıyız. Analarımızın canı dünyada hepsinin canı aynı can. Onların içindeki olan ruhlar da ayrı ayrıdır. Tabii biz yaratılmış can içinde yaratılmışız. Yaradan can içinde olan analarımız Yaradan'la beraber olduğu için ben gene yaşımı söylemek istiyordum ama dur dediler, yaşını söyleme. kırk yıl oldu, iki büyük nimetim var, biri anam biri yarim diyeli. Aşkı kimden aldın, sevgiyi kimden? Tabii anamız bir yandan bize karşılıksız verdi sevgisini, aşkını. Rahminden itibaren dünyaya geldik, karşımıza bir kız çıktı. Bu defa karşılıksız sevgiyi de o bekledi bizden. Sevgisiz olarak bir kızın elinden tutmanın imkanı var mı delikanlılar? Bir yandan verip bir yandan alana sevgiler sunuyorum. Uzun lafın kısası daha iyi.
bin dokuz yüz otuz iki doğumluyum. O zamandan bu zamana kadar on iki yaşında babam öldü. Biz beş, beş erkek kardeş, bir de kız kardeş kaldık. Bunların birisi hasta oldu İbrahim. Biri de ayrıldı. Biz üç, dört, üç kardeş askerden neden gelene kadar geldik. yedi, sekiz, on sene beraber kaldık Mendih'le, İbrahim'le. Ondan sonra ayrıldık. Çocuklar okula gitti. Biraz da askere gitti. Biraz okula gitti. Okuttuk. Şimdi görev aldılar. Beş oğlum var. Beşi de emekli. Yedi tane torunum görevde. Devlet dairesinde. Oradan şimdi ben seksen dokuz yaşına giriyorum. Yaşlandım buraya. <laughs> Çok sıkıntılar çektik. Çok elin işinde ne de de çalıştım. Şimdi çok şükür iyiyiz. Çocuklar da iyi, biz de iyiyiz. Her şeyimiz var. Çalıştık, çabaladık, motor aldık. Çocukları ev verdik. Askerlere gittiler. Okuttuk. Hepsi görev aldı. Oğlanın biri burada. İşimizi görüyor. İki tane motor var. Kendi işini kendi görür. Bizim işi de görür. Ay, işimizin ayrı yok. Çalışıp çabalıyor, uğraşıyor işte. Ben iş görmem. Beş altı senedir ben çalışmam, çalışamam. Sağlığım, sıhhatim de yerinde de çalışamıyor. Yaşlandık. Durum böyle işte, ne yapalım ya. <laughs> Şimdi oğlan yapar, oğlan getirir, oğlan götürür. elli ikide, elli beşte asker oldum. Şu elli üçte, elli üçün beşinci ayın on beşinde asker oldum. elli beşin beşinci ayın on beşinde terhis oldum. <laughs> Ya. Askerliğimi Ankara Muhabere Okulu'na gittim. Orada yaptım acemiliğimi. Oradan Gelibolu'ya gittim. Gelibolu'ya şoför kursuna gittik. Oradan bir müddet kaldık. Ankara şeye geldim. Ettik Muhabere ana deposuna. Depoda terhis oldum. elli beşte de asker, askerden geldim. Paldır küldür yürüdük işte.
Kardeşlerin ne zaman öldü? Biliyor musun?
Kardeşimin iyice bilemiyorum tarihini ya. Biri yedi sekiz on sene oldu, on on iki sene, on beş sene. Biri üç sene oldu. Biri de beş sene ne oldu
Mendife'min mi beş sene oldu?
herhalde. Ondan sonra ötede iki sene oldu. Öyle gidiyor bağlı. Vay vay vay. Ayrıldık çıktık. Or, yukarıda, evimiz yukarıda. Orada bir taşlı yerdi. Taşın içinde eski inlerin yerde bir evim vardı. Oraya motor motor çıkmıyordu. Bir vesait çıkamıyordu. Sonra bu ev aldım burayı. Satın aldım bir komşudan.
Orada bizi idare etmedi. Şimdiki şu olduğumuz yeri sonradan yaptırdım. Onun yeri şuradaki oda bir salonudu. Orayı idare etmedi bizi. Sonra buraya çıktık. Burada da rahatız şimdi. Çocuklar çalışır, çabalar. Herkes iyi. Kendi işlerinden uğraşır. Burada oğlan da iyi. İşimizi görür, getirir götürür, her işimizi yapar. Maddiyetler de iyi. Benim de durumum iyi, fena değil. Uğraşıyor bakalım.
En
Sıkıntı çektiysek de sonunda iyiyik. Daha evvel babamın gününde deve vardı. Deveyle uğraştılar mı uğraştılar. Ondan sonra babam öldü. Bir müddet de biz yürüttük deveyi. Ondan sonra deve işi kalmadı. Kamyon çıktı, motor çıktı, biçer çıktı. Deve iş yapacak yer kalmadı. Kamyon çıkınca deve yük taşıyor deve. Evveli deve kamyon motor vazifesi yapıyordu şimdi. Onlar çıkınca deve işi öldü, deveyi batırdık. Çiftçilik, rençberlik, at öküz kullandık işte. Bunlarla uğraştık. <clears throat>
koyun ne zamana kadar vardı sizde?
Koyun buraya göçtüğümüz kaç tane de yetmişe seksene kadar vardı koyun. yetmişe kadar, seksen değildi.
O zaman bu evde yoğdunuz Hazar, var mıydınız?
Bu evde vardık da var, vardı.
He.
Bu evde vardık. Bu eve geçeli biz otuz sene oldu, otuz seneye geçti. Hurşit deden sağydı bizim geldiğimizde. Hurşit deden de koyunu vardı, iki sene onun koyununu güttük, ikinci sene, üçüncü sene Hurşit öldü. <clears throat> Bu elli altmış koyunumuz vardı işte, inek vardı. İki üç inek vardı. Birini Devlet Üretme Çiftliği'nden getirdim. Bu köye ilkin Havuzeli'yle biz getirdik mandufunu. Mandufun cinsini. Bir onda vardı, bir de bizde. Ondan sonra köy hep mandufun oldu. <clears throat> Ya.
Aşağıda bahçe var.
Ya bahçemiz var evin önünde. Bahçenin başına geldik buraya. Sonradan bir adamdan satın aldım burayı. Bahçemiz neyimiz var. Tarlamız var, bahçemiz var. yüz yüz yirmi dönüm kadar tarlamız var, bağımız var, bahçemiz var. İnek var. İyi şimdilik, iyi. Çocuklar değil, biz de iyi. Ya.